Günaydın. Bugün kampın ikinci günü.
Günaydın.
Abi boyun o kadar uzun ki şey yapamıyorum. Böyle çekeceğim. <laughs>
Vallahi keyifli abi. Bu yol harika.
Evet, mesafeniz nasıldı?
Göremedim ki onları.
Günaydın. Bugün kampın ikinci günü. Biraz erken uyandım. Ve aslında uyanamadım. Gece sivrisineklerle hoş olmayan olaylar yaşadık. En son Ali abi gece uyandı odada <laughs> abi ne yapıyorsun dedim. Sineği yakalamaya çalışıyorum dedi. Öyle bir anımız vardı. Şimdi giriş videosunu yapıyoruz. Günaydın yapıyoruz. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Günaydın. Bugün yorgunuz.
Bugün yorgunuz. Ama bugün hava
Çok güzel olacak. Şu an biraz serin.
evet. Hadi bakalım. Kahvaltı evresini hallettik. Bugün kahvaltıdan sonra hemen giyinip çıkacağız. Küçük bir toplantı, sonra çıkış.
Bugün hızlı bir gün olacak. Ee, herkesi ayrı oda görmek istiyoruz. Bakalım karbonhidratı gömsünler.
Sen protein ağırlıklı besleniyorsun.
Hepsini ben yiyeceğim.
Ya her yer sıra ya.
Yuh.
Evet, e, yüz kilometreye böyle hazırlanıyorum. dört tane toz. Yüzü dörde böldüm. <laughs>
Ne? <laughs>
Ozan bana tost ye dedi. Başka çarem yoktu. <laughs> O ne yiyorsa dört katı.
Ben dedim de bu kadar da demedim yani. <laughs> Bizim kahvaltı faslı biter. Sayın Civanlar, nereye gidiyoruz?
Şu an önce odaya gidiyoruz. Sonra otel yönetimiyle buluşup bugünün kumanyalarını alacağız. Sonra hazırlıklarımıza başlayıp günün startını vereceğiz.
Bakın şimdi kimin yanına gidiyoruz? Hey şampiyon, yakalandın.
Hello.
Yakalandın. Elinde bu kadar ekmekle.
Ne haber? Yok ya, iki dilim yiyeceğim, fazla ortaya alıyorum. İki dilim ekmeğimiz var sadece sabah.
İyi. Günaydın o zaman.
Günaydınlar.
Hadi afiyet olsun, bay bay. Evet, hazırlıklarımız tamam. Şimdi bisikleti almaya gidiyoruz. Hatta gidiyoruz değil, geldik. Geldik, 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 geldik. Ee, buradayız. Ömer abi günaydın.
Ee, canavar şurada. Terlikleri şuraya bırakıp şimdi bir diğer hazırlığı da burada yapacağım. Şunun içine Garmin'i koymuştum. Evet, Garmin'i burada taşımak, ayakkabının içine taşımak önemli. Şu, şu Garmin'i de takayım şuradan. Bakın benim bisiklet ötüyor. Al beni, al beni diyor.
Arkadaşlar ilk grup yirmi beş. Ee, yirmi beşte olan başka kimse yok değil mi? Veya olup da ismini okumadığım var mı? Yok. Tamamdır.
Mine abla günaydın. En büyük ne?
Günaydınlar.
Ee, en iyi izleyicim. <laughs>
En sadık izleyicin, geri bildirim veren, kucaklayan, seven, çabaları takdir eden.
Teşekkür ederim. Evet.
İşte budur.
Biz gerçekten gerçekten kucaklaşıyoruz bu arada. Dünkü videomdan hatırlarsınız Mine ablayı. Mine abla dün nasıldı? Bahset biraz.
Dün çok güzeldi. otuz eksiye girdik.
Aha.
Tahminimizden daha hızlı gittik. Çünkü grup halinde sürdük. Yollar harikaydı.
E süper.
Organizasyon çok iyiydi. Mesire yerinde parti ve hazırlıklar güzeldi.
Evet, güzeldi. Bugün daha güzel olacak.
Bugün daha güzel olacak.
Ve daha hızlı olacak.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Sana desteğe geldim.
Pişt Booster.
Yarısı.
Yep.
Ne haber?
Günaydın.
<laughs> Bütün kampı zehirledi adam ya.
Hava çok güzel.
Evet. Ve biz de hazırız. Şimdi gruplarımızın gelmesini, herkesin tamamen toplanmasını bekliyoruz. Çıkacağız. İlk grup çıkıyor şu anda. yirmi beş grup çıkıyor. Yasin'i görüyorsunuz. Şurada grubun booster'ı olarak. Arzu! El salla. Videolarımın katili. Yanımda Kerim Sükan var. Kendisi. Abi boyun o kadar uzun ki şey yapamıyorum. Böyle çekeceğim. <laughs> Bugün ikinci gün abi. Dün sen de bizle beraber sürdün.
Evet.
Sen bu sefer ilk defa işte Antalya'da Fast Track konseptiyle yapıyoruz. Sence nasıl gidiyor?
Bence güzel gidiyor. İlk defa aslında bugün çok enteresan olacak.
Hızlı.
İlk defa hızın test edildiği bir parkur burası.
Evet, değil mi?
Herkes de parçalayacak bakalım.
Evet. Ben de otuz beş artının bugün booster'ıyım. Hazırlıklarımız devam ediyor. Bu gruptan sonra bizim grup toplanacak ve biz çıkacağız artık.
Görüşürüz.
Mesafe olmasına dikkat edeceğiz. Tekerler birbirini kesmeyecek, birbirinin önüne geçmeyecek. Çünkü önde değişim yapan kişi sağa açarken arkadakinin tekerine çarpabilir. O yüzden mesafe bırakmayı ihmal etmiyoruz. İkincisi, önde değişim yapan kişi
Ve ben otuz artıya geçtim. otuz beş artı da azdı. Tek booster yetiyordu. Şimdi enfes bir sürüşe başlıyoruz. İkinci günün rotasına start verdik. Böyle otelden çıkıyoruz şimdi. Sayın Sağnak.
Bugün güzel bir gün olacak. Çok eğleneceğiz.
Evet. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Expo alanına doğru gidiyoruz. Burada bizi şey karşılıyor. Welcome to Belek. Şöyle tek tek yazmışlar. Grupta böyle. Gidiyoruz, gayet güzel. Ayşin abla el salla. Birazdan Expo alanına gireceğiz ve orada artık onar dakika üç set antrenmanımızı yapacağız. Bir tık hızlı olacak. Ve Expo alanına sağa doğru döndük. Artık kafa rüzgarıyla savaşacağız. <laughs> Bakın bizim ekip burada, araçlar burada.
Ee, ya burada durmasak da ileride Cem orada dursak burası çok kalabalık oldu.
Çikolata erkeğimiz de burada. <laughs> Expo alanındayız. Şimdi son planlamaları yapacağız. Burada yedik, içtik. Hatta hala yiyip içiyoruz.
Güzel çok ya.
Ardından şimdi burada makara sistemini, yani böyle önde ikili gidip böyle arkayı aça aça döne döne güzel bir sistemde onar dakikalık antrenman yapacağız. Tahminen üç set. Sayın Kargı, akşama bir röportaj çekmez miyiz?
Buyurun efendim. Evet, dün dün e, YouTube kanalınızda çok sükse yapmış benim cameo'm.
Bir şeyler yapmaz mıyız? Evet. Evet. <laughs> Çok şey, don tanıtımınız çok beğenildi.
Don tanıtım.
Evet. <laughs> Yeni videolar istiyorlar.
Bugün de Santini Sütyen tanıtacağım.
Santini sizden. Evet, akşam bu konuyu şey yapalım, çekelim. Sayın Sağnak, önceden sen vardın. Ne var ne yok, ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor?
Buraya kadar gayet güzel geldik.
Adamı yemek yerken yakaladık ya. <laughs> Görmedim, pardon. Güzel geldi.
Buraya kadar gayet güzel geldik abi. İkili sıra halinde grup sürüşü yaptık.
Evet.
Tam süretimize uygun. otuz beş civarı.
Grup da çok güzel.
Grup harika. Burada şimdi ikiye bölüneceğiz.
Evet.
Biraz böyle değişmeler falan çalışacağız. Tempo yapacağız. Burası işte esas antrenmanı yapacağımız yol.
Evet.
üç çarpı on kilometre.
Evet, şurada başlıyoruz. Evet Sayın Tank. Siz neler demek istiyorsunuz? Yol boyunca biraz sola kaçtınız. Araba size çarpar diye korktum ama sonra dedim ki araba buna çarparsa buna değil arabaya bir şey olur.
Abartmayalım abi.
Şöyle tank tank görüyoruz. <laughs>
Vallahi bisiklete uyum sağlamaya çalışıyorum. Kilo vereceğim inşallah.
Ne haber abi, nasılsın?
İyilik.
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor.
Güzel değil mi? Şimdi on kilometre üç set burada antrenman yapacağız makara sistemiyle.
Keyfimiz yerinde. Bir kafadan rüzgar yiyeceğiz.
Evet, biraz yiyeceğiz. Olsun. Bu sırlar çalışsın abi, boş ver. <laughs> Bu sırlar <laughs> bu sırlar düşünsün o kısmı.
Biz de çalışıyoruz.
Evet, onlar geçsin öne. Selam.
Merhaba.
Seninle beraber arkadaydık. Nasıl gidiyor?
İyi valla. Gayet güzel.
Rota güzel, hava güzel.
Evet.
Başka bir şeye de ihtiyacımız yok zaten.
Evet. Hızlı bir gün olacak bugün.
İnşallah.
Hadi biz kaçıyoruz.
Gönder. Bunu da gönder. Gönder arkaya.
İçeceksin kahveleri, sonra bizi şey yapacaksın değil mi?
Nescafe.
Canımızı okuyacaksın değil mi yolda?
Al Ali Nescafe'ni.
Evet, tanımıyoruz sanki seni Ali abi.
Al canım.
<laughs> Şuradan alalım.
Thank you.
Nesfit isteyen.
Ne?
Ne yapalım? Besleniyoruz. Yakıt alıyoruz.
Evet. Ne içiyorsun?
Yakıt şarjı. Ozan'la biniyorsan muzunu yiyeceksin, kahveni içeceksin.
Americano içiyorsun. <laughs>
Harika bir şey yapıyorlar.
Lattesi daha güzel sanki onu ya.
Bilmiyorum, buna bayıldım, Americano.
Hmm. Birazcık beslenelim. Geleceğim.
Üçe bölüyoruz grupları.
Evet, biz artık bölünüyoruz. Görüşürüz. Artık GoPro'yla devam edeceğiz.
Ozancığım.
Şimdi Expo'da U dönüşü olana kadar olan yeri bitirdik. Güzel oldu. Kopanlar oldu ama normal. Şimdi devam ediyoruz. Burada üç tur. Ama Ali abi burada. <laughs> Ali abi canavar canavar. Ben dedim o kahveyi içmeyecekti diye. İçti, e, görüyorsunuz. Biz devam ediyoruz. yirmi dakika olmuş. on dokuz dakika. Hadi. Az önce rüzgar kafalandı. Şimdi arkaya döndü. Biraz rahatladık. Makara döne döne gidiyoruz. Expo alanındayız. Burada da yarışmıştım. <laughs> Biz böyle makara döne döne gidiyoruz. Oğuz abi geçti. Oğuz Omur. Makine gibi. Evet, devam ediyoruz. Hızımız kırk. Bakın. Bir zamana karşı daha geliyor. Hemen arkasından bir road bike. Burada F T P yapıyorlar büyük ihtimal. Bireysel zamana karşı deniyorlar. Kaan Yavuz'u gördünüz. Bakayım kim geliyor. Fatih Topçu geliyor. <laughs> Ve arkada da artık otuz beş artı grubu böyle geliyor. Bakın Barış abi bu sıra orada devam ediyor o grup. Biz de yola devam ediyoruz. Bir ön grubu yakaladık. Onlar makara yapmıyor sanırım. Biz böyle makara sisteminde gittiğimiz için bir tık daha hızlı gidiyoruz. Mert abi önüne veriyor tempoyu.
Şu an kırk yedi buçukla gidiyoruz. Ben şimdi arkaya geçeceğim. Birkaç dakikadır ben çeviriyorum önünü. Şimdi bir makara değişimi nasıl olacak onu göreceksiniz. Hızımız kırk yedi sekiz. kırk sekiz oldu. İşaret veriyorum. Pedal kesmiyorum. Grup aynı hız devam ediyor. Ben şimdi son adamın arkasına giriyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz yola. Mert abi takip ediyor.
Takip etmeye çalışıyor.
Ediyor, ediyor. Mert abi tam bir canavar. Böyle derine bakmayın.
Ver gözü. Şimdi ben giderim bir on K'da.
<laughs> Şimdi Tufan abilerin grupla buluştuk. İyi geldik ha.
Vallahi güzel geldik.
Evet, çok güzel oldu.
Değişe değişe.
Evet, şimdi tamamen bizim otuz artı grubunu böyle bir toplayıp artık otele doğru devam edeceğiz. Buradaki işimiz bitti ama çok güzel oldu. elli altı dakika başladığımızdan itibaren.
Harika.
iki yüz otuz altı watt. Ama N P patlamıştır. <laughs> Evet, hadi N P'yi de söyleyeyim. N P'de iki yüz elli altı watt normal.
Ee, Antalya'ya döneceğiz şimdi otele. Bitti.
Evet, şimdi şeyimiz bitti.
Geldik, gittik, geldik.
Expo alanındayız. Bakın burası Expo alanı.
Ana yola ana yola Antalya. Aynen.
Şu o meşhur kule. Of, burada bir yarış koşmuştuk. Şuradan şöyle içeri girmiştik. Ben şu tabelaya çarpıyordum. Değil mi? Buradan içeri girmiştik galiba, evet.
Antalya sapağına doğru gidelim.
U C I yarışında yirmi birinci mi ne olmuştum? Üzücü bir andı. Bunda su, sular geliyor. Su. Su.
Çay rica edeyim.
Çay.
Ver abi. Ne lazım?
O karşı yolda zamana karşı bisikletleriyle geçen canavarlardan bir tanesi yanımızda. Fırat abi kaç watt gidiyordun?
Hangisi? üç set vardı.
Hangisinde kaç set? Kaç? Ne yaptın?
Sonuncusunda kaç gittik abi? Sen üç yüz yirmi dört gittin. Evet. Ben iki yüz seksen bir.
<laughs> Rus.
Beraber gittik. Çok iyi tempo verdi.
Gördüm.
Vallahi keyifli abi. Bu yol harika.
Evet, mesafeniz falan her şey çok güzeldi.
Vallahi işte T T'nin keyfi aslı bu yol ya.
Evet, harbiden öyle.
Aynen. altmış bir yapmak durumunda.
Oğuz abi, karşıdan geçen canavarlardan bir tanesi de sendin.
Efendim?
Hem de bu canavarların arkasında. <laughs> Nasıldı?
Göremedim ki onları. Yani aramızda fark vardı, bilmiyorum. Onlar arkadaydı ama daha hızlı gidiyor onlar tabii.
Kaybolduk abi. Yol çok karışık bu yol yani.
<laughs> Değil mi? <laughs> Dümdüz yol, karışık.
Erkan abi. Sen ne yapıyorsun?
otuz artı grubu karşıya
Nasıldı?
İntervalleri yaptık.
geçip toplanıyoruz.
Fena olmadı gibi. Bakacağız otele dönünce.
otuz plus.
Evet, otele gidince herkes, herkes açacak T P'sini, kapıştıracağız.
Bir yarı yarış yaptık Antalya'da şu an.
<laughs>
Aynen.
Vallahi mahvettin bizi.
Hayır ya, sen çok iyiydik.
yirmi beş yirmi beş grubuyla döneceğim seni.
<laughs> Abartma, abartma. Yok çok iyiydik.
Yok yok, çok güzeldi. Çok güzel antrenmandı.
Gerçekten çok iyiydik.
Vallahi bir tur daha yapalım da yaparım.
Yani şu... yapılırdı değil mi?
Yapılır.
Çok güzeldi çünkü biz o dönüşte artık bakın makarayı gösterdiğim yerde biz çok güzel oturduk tempoya.
Aynen.
Burada kırk yedi kırk sekiz çok güzel gidiyorduk. İlk başlangıçta biraz abarttık ama sonra onu da oturttuk.
Bir tık. Bir tık.
Onu da oturttuk. Yani kendi grubumuzu oluşturduk, devam ettik gibi bir şey oldu. Benim bisikletim düştü.
Benim bisiklet.
Ali abi kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin.
Yakalan. Nasıl gördün arkadaş?
Ne demek nasıl gördün? <laughs>
Arkadaş mahvettin bizi.
Yanlış bisikleti düşürdün Ali Yavuz.
Yandım yandım. Ben önden yavaş yavaş gideyim en iyisi.
Bence de.
Fotoğraf çekek orada. Aa. Yine ben.
Yine sen. Evet, istek video geldi. Buyurun dinliyoruz Tank Bey.
Abi durduğun anda GoPro'yu çıkarmanı bekliyorum. GoPro olmadığın zaman bir, bo- bir boşluk hissettim.
Ama karşıda çektim. Bak bizim diğer ekip orada. Durdum çektim.
E bu ekibin suçu ne? Burada Barış var. Bu ekibin suçu ne? Bu ekip daha iyi.
Ama Barış da çektim.
Ben çalışıyorum.
İşçisin sen. Neyse daha söyleyeyim, telif yemeyelim.
Tabii ki de.
<laughs> Buradan da su içelim. Her arabanın bir suyunu içelim. Şuraya gittik geldik bakın. Şu kulenin oraya gittik. Buradan bu yoldan böyle. Var ya, bir rüzgar vardı. Zaten anlamışsınızdır o rüzgarın nasıl olduğunu. Sertti. Son yirmi beş otuz kilometrenin içerisindeyiz. Arkamızda bu sefer Sinan'la Hanzade var. Çünkü Caner abi ön gruba gitti. Çok güzel sürüş oluyor. Devam ediyoruz. Güvenliğimiz de gördüğünüz gibi zaten sağlanıyor. Otelin dönüş yoluna döndük daha doğrusu. Son dokuz kilometremiz kaldı. sekiz buçuk dokuz kilometremiz kaldı. Enfes bir sürüş oldu. Gerçekten çok güzeldi. O aradaki onar dakika, onar kilometre üç set tempo inanılmaz iyi geldi. Zaten bu antrenman kampının planlamasında da bu vardı. Bunun bize katkı sağlamasını sağlamak. Mert abi yine önde. Görüyorsunuz canavar gibi. <laughs> Otel yoluna doğru devam ediyoruz. Grubumuz yine harika. Şöyle göstereyim. Gidiyoruz. Tam dedi ki otele geleceğiz. Artık yavaşlayalım. Yanıma gelen adama bakın. Nasıl yavaş gidelim? kırk iki ile gidiyoruz. kırk iki.
<laughs> Ve ikinci günde bu şekilde bitti. Hızlı bir gün oldu. Güzel bir gün oldu. Hatta bayağı güzel bir gün oldu. Çok keyifliydi. Hakan abi, ne haber?
Evet. İyidir. Senden ne haber?
İyi, nasıldı? Biz yokken neler yaptın?
Harika.
Kaç kilometre olmuş? Kaç saat olmuş? üç saat on sekiz dakika. Kilometre yüz on kilometre. Hadi bakalım şimdi şey yapalım çünkü ben şimdi birazcık bastık. <laughs> Güzeldi. Şimdi bisikleti koyacağız. Ardından odaya geçeceğiz. Soğuma ıvır zıvır. Sürüş kısmı bitti. Şimdi öğle yemeği kısmına yetişmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım. Evet, yol boyunca <laughs> sürekli önde olduğu için sadece götünü gördüğümüz <laughs> Mert abi artık <laughs> evet artık <laughs> eşleştir.
Bununla, bununla bunu <laughs> meç edin.
Ayağına sağlık abi.
Ya da sen bir şekilde Photoshop'la bir şey yap.
Hadi. Selamlar. Şimdi odaya gittik, duşumuzu aldık. Ben birazcık edite dalmıştım ki Ali abi dedi ki, Ali Gülcan, Ozan dedi, öğle yemeği vakti dedi. Bitmek üzere dedi. Saat bir buçuk. Vallahi kaçırıyorduk. Şimdi geldik öğle yemeğine. Ve ben neyi unutmuşum evde biliyor musunuz? GoPro'nun şeyini, micro S D kart okuyucusunu okumuşum. Unutmuşum. Teşekkür ediyorum ki Fatih Topçu bu iki gündür beni şeysiz bırakmadı. <laughs> Ee, videolar almam için dün böyle bir kart okuyucu verdi. Bugün direkt kablo verdi. Pazar gününe kadar da sende kalsın dedi. Kendisini seviyor. Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi tekrardan öğle yemeğine, yemekhaneye geldik. Öğle yemeği vakti. Şu an o kadar açım ki her şeyi yiyebilirim. Burası yine standart bölüm. Şuradan et, balık ne varsa artık. Bakalım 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 bakalım. Benim burada menü fixlemiştim ama şu, şu çok güzel. Hadi ben yemeği vesaire alayım. Tekrar konuşuruz. Sizinle yediğim yemeği paylaşmak isterdim ama paylaşamadım. Çünkü böyle oturdum ve bir baktım ki hemen bitmiş. Bir yanım diyor ki Ozan gel şimdi burada git üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı tabağını ye buralarda. Ama yememeliyim, yememeliyim. Çünkü o kadar da kilo almanın, kilo alabilme şeyine girmenin anlamı yok. Yeter, düzeyli yedik. Abartmayalım. İşte açık büfenin de böyle bir şey var. İlk zamanlar böyle oluyor. Her şeyden alıyorsun, ediyorsun, sonra sonra çok da umrunda olmuyor zaten. Şey, bir tabak alıp bitiriyorsun. Şimdi ben gidiyorum standa. Ters yön. Standa gidiyorum. Standta küçük bir işim var. Hatta Ece'nin yanına gidiyorum. Standların oraya, P T Akademi'nin oraya. Ardından odaya gideceğim. Üstüme hazırlanacağım ve Aquapark'a gidiyoruz.
Şimdi standa gideyim. Huh. Yoruldum. P T Akademi'nin şimdi standına geldim. Çünkü omzum, belim, boynum vesaire birazcık ağrıdı bugün. Ve Ece ile şimdi o sorunu çözeceğiz. Ben yatıyorum.
En çok omuzlar mı?
Omuz, boyun. Hep oralarım.
Tamam, üstten gitsin bugün. Hadi bakalım.
Evet. Bacak halloluyor çünkü. Bacağı halledebiliyorum. Hadi Ozan kaçar. See you. Yaklaşık iki saattir de şu an şeyde duruyorum. Bizim standta duruyorum. Bu forma satışlarıyla ilgileniyorum. Aynı zamanda burada editi yaptım. İlk günün editini yaptım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. İkinci günü burada noktalayacağım. Bu şekilde zaten buradan sonra bir sonraki evremiz akşam yemeği, ardından da yatış. Çünkü e, bugün yorucu bir gün oldu. Yani yorucudan kastım şöyle, antrenman olarak yorulmuyorsunuz ama su parkında o kadar vakit geçirdik ki, o kadar kat indim çıktım ki inanılmaz yordu o beni. Artık biraz dinlenme moduna geçiyoruz. Üçüncü günün vlogundan artık görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.